Kurban fiyatları ne kadar iki bin yirmi iki? Kurban fiyatları bu yıl şekilleniyor. Kurban Bayramı sabahı kesilecek olan kurbanlar için fiyatlar şekillendi. Kurban fiyatları iki bin yirmi iki fiyatları şu şekilde. Kurban fiyatları iki bin yirmi iki Antalya. Küçükbaş, iki bin yedi yüz Türk Lirası, dört bin yüz Türk Lirası. Büyükbaş, otuz iki bin beş yüz Türk Lirası, elli iki bin beş yüz Türk Lirası. Kurban fiyatları iki bin yirmi iki Gaziantep. Küçükbaş, iki bin dört yüz Türk Lirası, üç bin iki yüz Türk Lirası. Büyükbaş, otuz iki bin beş yüz Türk Lirası, elli bir bin beş yüz Türk Lirası. Kurban fiyatları iki bin yirmi iki Adana. Küçükbaş, iki bin beş yüz Türk Lirası, üç bin beş yüz Türk Lirası. Büyükbaş, otuz üç bin Türk Lirası, elli bin Türk Lirası. Kurban fiyatları iki bin yirmi iki Bursa. Küçükbaş, iki bin altı yüz Türk Lirası, dört bin üç yüz Türk Lirası. Büyükbaş, otuz üç bin Türk Lirası, elli dört bin Türk Lirası. Kurban fiyatları iki bin yirmi iki İzmir. Küçükbaş, iki bin yedi yüz Türk Lirası, üç bin altı yüz Türk Lirası. Büyükbaş, otuz üç bin Türk Lirası, elli iki bin Türk Lirası. Kurban fiyatları iki bin yirmi iki İstanbul. Küçükbaş, iki bin sekiz yüz Türk Lirası, dört bin beş yüz Türk Lirası. Büyükbaş, otuz dört bin Türk Lirası, elli bin Türk Lirası. Kurban fiyatları iki bin yirmi iki Ankara. Küçükbaş, iki bin altı yüz Türk Lirası, üç bin sekiz yüz Türk Lirası. Büyükbaş, otuz üç bin Türk Lirası, elli bin Türk Lirası. Kurban fiyatları iki bin yirmi iki Kocaeli. Küçükbaş, iki bin yedi yüz Türk Lirası, dört bin Türk Lirası. Büyükbaş, otuz bir bin beş yüz Türk Lirası, elli bin beş yüz Türk Lirası. Kurban fiyatları iki bin yirmi iki Konya. Küçükbaş, iki bin altı yüz Türk Lirası, üç bin beş yüz Türk Lirası. Büyükbaş, otuz bir bin beş yüz Türk Lirası, elli bin beş yüz Türk Lirası. Kurban fiyatları iki bin yirmi iki Şanlıurfa. Küçükbaş, iki bin dört yüz Türk Lirası, üç bin iki yüz Türk Lirası. Büyükbaş, otuz iki bin beş yüz Türk Lirası, elli bin beş yüz Türk Lirası. Kurban fiyatları iki bin yirmi iki Diyarbakır. Küçükbaş, iki bin dört yüz Türk Lirası, üç bin iki yüz Türk Lirası. Büyükbaş, otuz bir bin beş yüz Türk Lirası, elli bin beş yüz Türk Lirası. Kurban fiyatları iki bin yirmi iki Mersin. Küçükbaş, iki bin dört yüz Türk Lirası, üç bin Türk Lirası. Büyükbaş, otuz bir bin beş yüz Türk Lirası, elli bin beş yüz Türk Lirası.